Armut mu topluyorsun? Wow, buradaki armutları toplayacağız şimdi bahçemizdeki. Ay hadi. Büyükleri kopart, büyükleri, onlar tam olmamış. Bak mesela şuradakiler ne?
Ama.
Heh, armut. Hadi hadi kopart kopart.
Anne taşı.
Çek çek çek. Hop, <laughs> aferin. <laughs> Olur böyle kazalar değil mi? <laughs> Evet, hem de iki tane koparttı benim oğlum.
Ama. Anne al.
Oo, şu çok büyükmüş. Bak bunu da alalım. Al halası. Hı.
Anne bana ama.
Başka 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 toprak, hangisini toplayalım buradan?
Abu.
Oo, bu kadar yukarıdakini mi?
No, elleri tut.
Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi bunu başarabilirsin. Düşme tamam mı gene?
Anne.
<laughs>
Anne ama.
Elmayı alamıyor musun? Tut bakalım.
Anne ama.
<laughs> Oh be, düşmedin.
No.
Küçükleri toplama, küçükler daha olsun. Gel biraz şu taraflara bakın.
Anne ama.
Bunu mu?
No, bu.
Heh.
Anne.
Ha, daha güçlü, daha güçlü. Ha, işte bu. Evet. Bir de şu taraftakilere bakmak istiyorum Toprakçım ben. Wow. Wow, wow, bir sürü toprak burada da var. Wow, şu büyükmüş. Şunu alacağım. Toprak bak kocaman.
Am.
Evet.
Am.
Şimdi değil, yıkayacağız evde, tamam mı? <gasps> Toprak bir tane daha kocaman buldum. Gel. Bak. En büyük bu sanırım. Heh.
Bu.
Evet, çok büyük o.